Evet, bugün hafta sonudur. Gerek genel sekreter, genel sekreter yardımcılarımız ve Fen İşleri Daire Başkanımızla birlikte saha çalışmasındayız. Şöyle bir köprülü kavşaklarımızı gezdik. Gerek Emniyet Caddesi köprülü kavşak, gerekse yine üst taraftaki Necip Fazıl Kısakürek köprülü kavşağımız program çerçevesinde gidiyor. Yüklenici firmamız tamamıyla teknik ve fen kurallarına uygun bir şekilde, şartnameye uygun bir şekilde çalışmalarını süresinde yürütüyor. Ee, tabii ki ister istemez Türkiye'de meydana gelen on beş Temmuz hadisesinden dolayı firmamız bir bir hafta e, durması gerçekleşti ama ona rağmen e, yüklü bir ekiple olaya kendi iş taahhüt etmiş olduğu işe yüklenmeyle birlikte o açıda kapattıklarını görüyorum. Ee, İnşallah okulların açılmasıyla birlikte iki köprülü kavşağımızı Şanlıurfalı hemşehrilerimizin hizmetine sunacağız. Ee, çok önemli bir iş e, başarılıyor. Bundan sonra da bir iki köprülü kavşağa daha geçeceğiz. Fen İşleri Daire Başkanlığımız e, ihale işlemlerini yürütüyor. İnşallah Şanlıurfa'da köprülü kavşaklarla, çevre yollarıyla, yeni alternatif yollarla açmış olduğumuz bulvarlarla e, Allah'ın izniyle trafikte çok önemli bir rahatlama, çok önemli bir düzenleme ve süre anlamında da e, çok daha hızlı bir erişim sağlama noktasında gereği yapılacaktır. Gerek emniyet gerekse Necip Fazıl Kısakürek yine toplu taşımaya uygun bir şekilde şu an e, ilimizin gündeminde olan raylı sisteme uygun bir şekilde bu imalatlar yapılıyor. Ben emeği geçen arkadaşları kutluyorum. Yüklenici firmamıza başarılar diliyorum. Tüm teknik arkadaşlara da hassasiyetlerinden dolayı kendilerine teşekkür ediyorum. Var mı Şurayı ve şey.